Arkadaşlar selam. Kripto Teknik yayınına hoş geldiniz. Bugün Oytun yok, bildiğiniz gibi onun bir taşınma telaşı vardı. Çok fazla ses varmış evde. Yayında o sebepten dolayı katılamadı. Ben de size şöyle seri bir bilgilendirme yapayım istedim. Malum Bitcoin'de bir düşüş var. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Zaten düşecek diye burada artık <laughs> yirmi sekiz binleri bahsede bahsede bilmiyorum kaç yayındır burada konuşuyoruz zaten. Çok bir sürpriz yok açıkçası. Piyasa olması gerektiği gibi düzeltmesini vermeyi sürdürüyor. Şöyle bir haberlere bakalım. Hemen arkasından da genel itibariyle ne var ne yok piyasada bir konuşuruz. Bitcoin'in fiyatı asıl nereye gider onu konuşuruz. Bitcoin'den ziyade bugün mesela değişik bir kripto parayla alakalı bayağı haber akışı vardı. WorldCoin diye bir kripto para pek çok borsada birden listelendi. Çok aslında WorldCoin'in kurucusu bu bildiğimiz bu OpenAI'ın C E O'su Sam Altman ki yani OpenAI bildiğiniz gibi bu senenin trendinin belirleyicisi, bu yapay zeka trendinin getireniydi. WorldCoin de böyle piyasaya girer girmez bir adından söz ettirdi. Çok ilginç bir tartışmayla beraber birbirinin piyasaya girdi diyebiliriz. Çünkü çok ciddi anlamda bir güvenlik zafiyeti yaratacak mı, yaratmayacak mı, dünyada yasaklanacak mı, yasaklanmayacak mı şeklinde bir tartışmayla beraberinde getirdi. WorldCoin çünkü böyle herkesin kendine ait bir hesabını doğrulamasını ve insan olduğunu kanıtlamasına yönelik bir sistem. Birazcık böyle iris verilerinin satılmasıyla <laughs> alakalı bazı sıkıntılar var. Güvenlikle alakalı çok ciddi problemler yaratabilir gibi gözüküyor. Çünkü dünyada pek çok ülkesinde, teorik olarak Türkiye'de de bu şahsi verilerin aslında satışı yasak kanunlarla güvence altına almış durumda. Vitalik de bununla alakalı bir uyarıda bulundu. Dedi ki bu V L D token'la ilgili borsalarda listelendi ama bence dedi dört tane büyük tehlikeli durum var bu kripto parayla alakalı. Şunu söyledi, bir tanesi de tabii ki gizlilik riski. Yani bu sistem göz bebeklerini böyle hashlenmiş versiyonlarını saklıyor ama bu bir şekilde sızarsa yani bundan sonra herkes işte hani telefonu açmaktan tut, laptopu açmaktan tut vesaire bu bilgiler etrafa yayılabilir. Bu çok büyük bir retina taramasıyla alakalı sıkıntı yaratabilir. Hele böyle devlet görevlileri falan aman yani bunu kullanması hiç akıl kârı değil. Kesinlikle böyle yarın öbür gün bu airdrop atar, bu token verir, biz buna yapalım falan diyenler, özellikle devletle alakalı bir hizmetiniz varsa kesinlikle bunu denemeyin. Ben şimdiden uyarmış olayım. Keza işte erişilebilirlik problemleri olabilir dedi. Böyle biyometrikçi herkese böyle hem telefonunuzu vereceksiniz hem uygulamayı indireceksiniz. Bir de göz bebeğinizi vereceksiniz. Bir de bir D N A'nızı göndermediğiniz kalıyor. Orada bir sıkıntı olur diyor. Keza bununla beraber sahte kimlikler yaratılabilir bunlar ele geçirirse. Ya bence çok büyük bir risk alıyorlar dedi özetle Vitalik, Vitalik Buterin. Bence Tabii ki sıkıntılı bir durum ama gelecekte buraya doğru gidiyor. Ve bu ya, ya hacklenirse diye bir şey yapmazsak olmaz, yani teknoloji gelişmez. Ama güvenliğinden emin olana kadar da böyle atlamamakta fayda var. Burada tabii ki Vitalik'te farklı hani çözümler olabilir diyor. Daha böyle herkesin kullanabileceği. Şimdilik izleyeceğiz gibi bir açıklaması var kullanmadan önce. Ben de benzer şekilde size aynı uyarı yapmış olayım. Yani bu tür tabii ki teknolojik her türlü gelişmenin önündeyiz, destekliyoruz ama yatırım olarak da WorldCoin büyük ihtimalle piyasada iyi fiyatlanma potansiyeli var. Yani bütün büyük borsalarda listeleniyor. İşte çok bu kadar zaten isminden söz ettirdi. Biz şu an konuşuyoruz. Biz değil, bütün dünyada herkes şu an bunu konuşuyor. E tabii ki fiyatlanır, para kazandırır ama iş gelip kullanmaya geldiği kısmında bence birazcık daha geride kalmak gerekli diyebilirim. Bunun dışında şöyle bir baktığımızda değişik bazı veriler var elimizde. Boğa geliyor mu gelmiyor mu ile alakalı. Glassnode'un verilerine göre uzun vadede, yani holder olarak Bitcoin tutanlar on beş milyon kişiye yaklaştı. on dört milyon beş yüz küsür bin oldu ve bunlar alıyor alıyor kımıldatmıyor. Bu çok büyük bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada biz şunu gösterebiliyoruz aslında. Bitcoin ile alakalı herkes boğa için alıyor alıyor tırtıklıyor kenara atıyor. Bu herkes kim? Tabii ki sen ben soğuk cüzdanı çekiyoruzdur, onlardır. Onun dışında kurumlar özellikle işte mesela E T F başvurusu yapılacak. E T F başvurusu için mesela birileri önden toplamış olabilir. Sonuçta bunlar müşterilerine bu hizmeti verdiği zaman bu Bitcoin'i alıp cüzdanlarda tutup bunu teminat olarak göstermek zorunda kalacaklar. Bunlar mesela bir şekilde hold edilmiş Bitcoin olacak. Yani elde yaklaşık böyle bir senedir hiç oynamayan Bitcoin sayısı yüzde yetmiş oranında bir artmış gibi bir veri var açıkçası. Çok ciddi bir oran. Yani on dört buçuk milyon Bitcoin bu kadar kımıldamıyor olması boğa öncesinde bunlar güzel metrikler diyelim. Hep böyle boğadan konuşuyoruz ama tabii yani piyasanın fiyatları ayrı. Şuna bir gireyim hemen, Twitter'la alakalı da bir iki haber verelim. Malum Twitter'da bizim gündemimizde hem Elon Musk'ın Tesla'nın işte Bitcoin almış olması olsun, Elon Musk'ın Dogecoin şillemesi olsun derken Twitter bildiğiniz gibi logosu X, yani X ile değişti ve hatta böyle ismi artık X olacak, X Corporation olacak. Yani zaten Twitter kurumsal da X Corporation'dı. Yeni bir logo gelecek vesaire derken bu X olayını Elon Musk başlattı bir yerler. Bakalım nereye gidecek. Bizi asıl alakadar eden Bunu yaparken profiline X ekledi. Bir de Dogecoin'in, Dogecoin'in simgesi olan D'yi ekledi. Doge hemen pumpladı. Burada şöyle bir beklentiye girdi herkes. Elon Musk işte bu X için şey diyor, geleceğin sadece sosyal medyasını değil finansını da yönetecek diyor. Bir yandan Dogecoin veriyor. Acaba gerçekten Elon Musk Dogecoin üzerinden bir finans sistemi mi ortaya çıkaracak diye dedikodular dönüyor. Yani bu boğa geldiğinde, ki daha var bence seneye, zaten hep söylüyorum bunu. Dogecoin'den Elon Musk pump'ı <laughs> yaşanması için Elon Musk bir şeyler yapıyor gibi gözüküyor. Umuyoruz ki yatırımcısı, çünkü çok fazla Türkiye'de de Dogecoin yatırımcısı var. Yüzünü güldürecek hareketler yapar. Dogecoin'cilerin umudu, Mehmet Akıncıların umudu Elon Musk'a bağlanmış durumda. İnşallah güzel şeyler yapar. Doge'u yükseltir, piyasayı yükseltir. Bu ara Tesla hissi, hisseleri düşecek mi diye böyle bir korku vardı piyasada. Tesla düşerse bilançoyu dengelemek için Bitcoin satar, piyasaya kötü şeyler olur vesaire diyordu. İlginç bir şekilde Elon Musk yani oradan buradan Twitter'dan, Doge'dan, Tesla'dan her yerden kriptoları birebir etkileyecek bir influence'a, bir güce sahip. O yüzden Elon Musk'ın bu işlerini takip etmekte fayda var diyelim. Çok da lafı uzatmayayım, tek başıma konuşmak yorucu. Biliyorsunuz ki ufak bir operasyon geçirdim zaten. Şu an bayağı <laughs> zorlanıyorum bunu konuşurken seri seri. Bitcoin fiyatına geçelim. Bitcoin'de bakın size hemen göstereyim. Bu grafiği hemen veriyorum. Nerede yaptık? Geçen canlı yayında siz böyle izlerken ben şu şuraları karalıyordum. Şuraları böyle karalama yapıyordum. Ne demiştik? Bitcoin gelecek dedik. Bakın şuraya çizdim. Burada yirmi günlük ortalama çarpacak. Şurayı çizdim. Buraya elli günlük ortalama inecek. Dedik mi? Dedik. Nerede dedik? Canlı yayında dedik. Ya ben tweet olarak da attım bunu. Ya bu ben <laughs> düşüş bekliyorum. Bilginiz olsun dedim. Çok da şüpheye getirmeyecek şekilde buraya geldi. Ne bekliyorsun dersen bundan sonraki adımda muhtemelen Bitcoin'in yirmi dokuz otuz arası, ben gene alayım kara kalemimi elime. Şu bantta bir toparlanma, daha sonrasında da yirmi elliyi aşağı kestiğinde şuralara yirmi sekiz bin dört yüzlere, belki de o zaman artık ben şuraya koymuşum iki yüz günlük ortalamayı ama iki yüz günlük ortalama çok seri yükselecek gibi gözüküyor. Şuralara yirmi altı binlere kadar gelebilir. Ben Bitcoin'de hala ufak bir aşağı yön olduğunu düşünüyorum. elli günlük ortalamanın altına düşmedik. Düşmesini de beklemiyorduk zaten. Orada bir güçlenme, buralarda bir destek alma durumu var. Şu anda yirmi dokuz bin yüz on yedilerde zaten yirmi sekiz dokuz yüzlerden, yirmi sekiz sekiz yüzlerden destek aldı. Şu bant arasında birazcık güç toplar. Ha biz tekrar görürüz. Gelir otuz bin iki yüzü kırar.
Bu sefer tamam geliyor otuz altı, hazır olun deriz. Ama benim gördüğüm şu an otuz bin altı yüzün üzerine gidene kadar şu bantta gidecektir. Long short kovalayanlar için şu bandın dibinden long, şu bandın tepesinden short açmak, şu ba-, şurayı doldurmak en ideali olabilir. Kısa vadede benim gördüğüm, gördüğüm tekrar bir otuz bine doğru gider, tekrar bir aşağıya doğru gelir, sonunda aşağıyı kırar. yirmi sekiz dört yüzleri göreceğinden çok şüphem yok. Orada takılıp takılamayacağı, şu an yirmi sekiz dört yüz bizim yüz günlük ortalamamız çünkü çok önemli bir seviye. yüz günlük ortalamayı destek alırsa biz bu seneyi safe bir şekilde kapatırız. Oralarda bir durur, altcoin'ler bir kademe yükselir çünkü şu an altcoin'ler de kıpkırmızı. Ama orada takılamazsa da iki yüz günlük ortalama bizim yirmi yedi bin yirmi altı binlere geldiğinde buralarda, ki burası da artık Ağustos sonu gibi bir şey olmuş olur. Ondan sonrasında ise yıl sonu artık Bitcoin'in otuz beş kırk bin dolar arası yolculuğu başlar. Kısa vadede açık konuşayım, bir test denemesi daha gelirse hani bu senenin ucuz fiyatlarından almak için herhalde son aylar diyebiliriz. Çünkü ben sonbahardan itibaren bir yükseliş dalgasının gelme ihtimalini oldukça yüksek buluyorum. Bunu hep söylemiştim. Fed'in faiz arttırımları yavaş yavaş bittiğini biz okey dediğimizde indirmeye başlamayacak belki ama en azından bu yıl sonu biz bir rahatlamaya başlayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki asıl boğa halving sonrası, asıl boğa E T F onayı sonrası, asıl boğa faiz indirimlerinin düşmeye başladığı zaman bunların hepsi tesadüfi olarak iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinden sonrasından itibaren devam ediyor. O yüzden aslında iki bin yirmi üçte başlayacak bir boğa iki bin yirmi dörde kadar, pardon iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde başlayacak bir boğa iki bin yirmi dörtten hatta iki bin yirmi beşi de kapsayacak uzun bir boğa döngüsü bizi güldürecek bir dönem olur diye şu an dünyada bir beklenti var. Ama tabii ki yarın yarındır, bugün bugündür, bugün gördüğümüz bir düzeltme hareketinin daha devam etmesi sonuç olarak yükselecekse bile böyle şu şekilde bir yükseliş olmuyor. Bildiğiniz gibi kriptoda şu şekilde şu şekilde böyle çok fazla yukarı çok fazla aşağı gide gide, aşağı düşecekse de o şekilde, yukarı gidecekse de o şekilde. O yüzden bu hareketlerde tabii ki holderlar için çok korkacak bir durum yok. Fırsat yakalamaya çalışanlar, vadeli kovalayanlar için tetikte olmak gereken zamanlar, yön yüzde altmış aşağı gibi duruyor diyelim. Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın diyeyim. Virtual Tourist'in Telegram ve Twitter sayfalarına kesinlikle katılmanızı öneriyorum. O tarafta da yeni duyurular, yeni haberler gelecek. Zaten bu ay yine Metaverse gündeminde neler var neler yok şöyle bir bahsedeceğiz. Onun haricinde önümüzdeki dönemde değişik farklı bazı videolarımız da olacak. O yüzden haberdar olmak için bunların hepsinden bize abone olmayı unutmayın diyelim. Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.